Muğla'da FETÖ üyesi oldukları iddia edilen on üç kişi tekneyle yasa dışı yollarla Yunan adalarına kaçarken gözaltına alındı. FETÖ üyesi oldukları gerekçesiyle yargılanan veya aranan kişilerin bulunduğu teknenin Ortaca ilçesindeki İztuzu ve Ekincik koyu açıklarında olduğu belirlendi. Bu tespit üzerine söz konusu terör örgütü mensuplarının yakalanması için İl Emniyet Müdürlüğü ve Sahil Güvenlik Komutanlığı ekiplerince ortaklaşa operasyon başlatıldı. Operasyonda aralarında meslekten ihraç edilen eski hakim, polis ve öğretmenlerin de yer aldığı on üç kişiyle iki tekne kaptanı ve tekne çalışanı yakalandı. Emniyetteki işlemlerin ardından adliyeye sevk edilen FETÖ şüphelisi ve sanıklarından oluşan on kişi tutuklandı, diğer üçü adli kontrol şartıyla serbest bırakıldı. Bu kişileri Yunan adalarına götürmek istedikleri belirtilen tekne kaptanlarıyla tekne çalışanı da adli kontrolle salıverildi. Operasyona ilişkin polis kamerası görüntüleri de basın mensuplarıyla paylaşıldı.